Tamamdır.
Üstü açık bu Hemit'in. Evet, üstü açıkmış.
Transport tamam. A1.
Yat. Yere yat.
Beyler bu çocuk da iyi bak.
Senden üstünü çıkartmanı istiyoruz.
Don alıp bırakalım.
Evet.
İyileri don alıp bırakırız hacı.
A1. Kardeş remote çekmişsin, hayırlı olsun.
Tamamdır beyler. Artık çekilebiliriz. Kolay gelsin abi.
Tamamdır.
A1 kalk ayağa kalk.
Abi ayağa kalkabilirsin. Kolay gelsin sana. Bir şey olursa da haber ver.
Remote almışsın, hayırlı olsun. Kavalaya geldiniz, hayırlı olsun.
<laughs> <laughs> Ne diyor gördünüz mü? <laughs> Altıma ediyor dedi.
Hadi kolay gelsin.
Bir indik 5-6 kişi. Adam neye uğradığını şaşırdı.
Beyler Bakır'a geliyorlarmış. Kapat motoru. Kapat motoru, adamlar geliyor.
Solda adamlar var.
Kim geliyor onlar?
Pozisyon alın. Vagerion.
Durdur aracı, durdur aracı. Dur dur dur.
Vagerion Arda.
Dur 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 dur, dur in araçtan.
Selamünaleyküm.
Yat yere yat, yere yat.
Beyler,
Gel gel buraya gel, buraya gel. Adam
Yat yere, yat yere, yere yat. Üstündekini çıkart.
beyler 10.000 dolarım orada işletmen için ya.
Üstündekini çıkart kardeş. Senin paranda değiliz.
Sen ne gözüküyordu? Sana soyguncu gibi bir şey mi gözüküyorum ha?
Neyi çıkarayım?
Üstündekini çıkart. Üstünü dışarıya at.
Elbisen arkadaşımın hoşuna gitmiş. Kız tavlamak için kullanıyor.
Çantanı istemiyorum.
O yüzden
Elbiseni istiyorum.
elbiseni çıkar çabuk.
Bu Arda polise ihbar veriyor olabilir mi?
Çıkardı mı elbisesini? Elbisesini çıkardıysa sorun yok.
Ne oluyor beyler, ne oluyor?
Tamam kardeş.
Herifin Hamit'ini kim çekiyor oğlum? Herifin kim çekiyor?
Toplayabilirsin.
Adamı korkutmayın.
Ben sürüyorum öyle ya, takılıyorum.
Alper tamam Alper. Bırak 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 hacı.
İşine bakabilirsin Valgerion.
Bıraktım bıraktım. Çekil oradan, o tarafa bırakayım.
Yeğenim.
Eyvallah sağ olun.
Donla buralarda fazla gezmeyin bak.
Üşütürsün, cırcır olursun. Dikkat et.
Helikopteri kalkışa hazır bekletiyorum. Arda fazla bekledi kıyafet çıkartırken. Rapor haber vermiş olabilir polislere.
Tamamdır. Tamamdır.
Hadi kolay gelsin.